Merhaba arkadaşlar. Bu videomda astrokartografi nedir onu anlatacağım. Çok uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu. En çok sorulan sorulardan birisi. Hem nedir hem de nasıl bakılır onu anlatıyorum videomda. Bu tarz videoları beğenirseniz ya da öğrenmek istediğiniz farklı konular bununla da ilgili video çek derseniz aşağıda yorumlarda bekliyor olacağım. Şimdi astrokartografi doğduğumuz yer kaderimiz mi sorusunun cevabı aslında arkadaşlar. Doğduğumuz yer kaderimiz mi? Ya da kaderimiz nerede, hangi şartlarda, hangi lokasyonlarda farklılık gösteriyor? Bunun cevabıdır aslında astrokartografi. Yani yerimizi değiştirerek kaderimizi de değiştirebilir miyiz? Astrokartografi astroloji ve coğrafi bilgilerin birleşimi olan bir uygulama aslında. Kişilerin kişisel doğum haritalarını dünya üzerindeki farklı coğrafi bölgelerdeki astrolojik etkileşimlerini analiz etmeyi amaçlar. Ve bir kişinin doğum haritasının coğrafi yerler üzerindeki etkilerini değerlendirir astrokartografi. Doğum haritası bir kişinin doğduğu anda gökyüzünde bulunan gezegenlerin konumlarını gösteriyor biliyorsunuz. Ve bu konumlar bir kişinin kişilik özelliklerini, eğilimlerini ve bu hayatındaki tüm deneyimlerini etkileyebiliyor doğum haritası. Astrokartografi bu astrolojik etkileşimlerin dünya haritası üzerinde nasıl dağıldığını gösterir ve kişinin belli coğrafi bölgelerdeki yaşam deneyimlerini nasıl etkileyebileceğini de analiz eder. Astrokartografi kişinin doğum haritasındaki gezegenlerin dünya üzerindeki çizgisel ve açısal konumlarına dayanır. Bu çizgiler ve açılar kişinin farklı coğrafi bölgelerde farklı enerjilerin etkisinde kalabileceğini gösterir. Örneğin bir kişi için bir coğrafi bölgede ilişkiler, kariyer veya sağlık gibi belli alanlarda daha fazla fırsat ya da zorluklar getirebilir. Astrokartografi bu potansiyel etkileşimleri analiz ederek kişinin tercih edebileceği coğrafi bölgeleri belirlemeye yardımcı olabilir. Astrokartografi de tıpkı doğum haritasında olduğu gibi gezegenler farklı anlamları ifade eder. En özet haliyle gezegenin geçtiği hat bize neyi anlatır? Şimdi onu anlatacağım size özetle. Güneş haritada birazdan görsel olarak da göstereceğim. Turuncu hattı gösteriyor. Turuncu hat ile gösteriliyor. Turuncu hattımız güneşi temsil ediyor daha doğrusu. Güneş kişinin doğal liderlik yeteneklerini, kendine güvenini ve özgüvenini temsil eder. Astrokartografi haritasında güneş kişinin başarı ve parlaklık potansiyelini etkileyebileceği bölgeleri gösterir.
Ay, lacivert hattımızdır. Ay, duygusal ihtiyaçları, içsel güveni ve aile bağlarını temsil eder. Ayın astrokartografi haritasındaki konumu bu bir kişinin duygusal deneyimlerini huzur bulabileceği ve ev, yuva kurma, yaşam oluşturabileceği bölgelerini gösterir. Merkür açık yeşil hattı ile ifade edilir. Merkür de iletişimi, zihinsel faaliyetleri ve düşünceyi temsil eder. Merkür'ün astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin iletişim becerilerini etkileyebileceği bölgeleri gösterir. Eğitimle ilgili olan konular, ticari anlaşmalar yapabileceğimiz bölgeler de yine Merkür'ün alanlarıdır arkadaşlar. Venüs koyu yeşil hatla gösterilen hattımızdır. Venüs nedir? Aşkı, ilişkileri, estetiği ve maddi konforu temsil eder. Venüs'ün astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin romantik ilişkilerden, aşk hayatından, sanatsal faaliyetlerde bulunabileceği bölgeleri gösterir. Yani aşkı bulabileceğimiz ve keyif alarak yaşayabileceğimiz bölgelerdir Venüs'ün geçtiği koyu yeşil hatlar. Mars kırmızı hattır arkadaşlar. Enerjiyi, tutkuyu ve kararlılığı temsil eder. Mars'ın astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin güçlü bir şekilde harekete geçebileceği veya hedeflerine ulaşmak için mücadele edebileceği bölgeleri gösterir. Bu bölgede girişim vardır ama mücadele de vardır aynı zamanda. Bunu da unutmamak gerekir. Jüpiter pembe olan hattımızdır. Jüpiter büyümeyi, fırsatları, bolluğu temsil eder. Jüpiter'in astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin genişleme, büyüme, şanslı fırsatlar bulabileceği bölgeleri gösterir. Bordo hattımız Satürn'ün hattıdır arkadaşlar. Satürn disiplini, sınırlamaları ve sorumlulukları temsil ediyor. Satürn'ün astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin belli alanlarda zorluklarla karşılaşabileceği veya ciddiyetle çalışması gereken bölgeleri gösterir. Satürn'ün olduğu hatta gördüğünüz üzere çok böyle keyifli, eller havaya hatlar değil, daha çok zorluklar ve sınavlar vardır arkadaşlar. Uranüs'ümüz mavi hattımızdır. Açık maviyle gösterilen hattımızdır. Uranüs yenilikler, bağımsızlık ve beklenmedik değişimleri temsil eder. Uranüs'ün astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin yenilikçi fikirlerini ve sıra dışı deneyimlerini yaşadığı bölgeleri gösterir. Ama bu hatta sabitlik, bu hatta kalıcılık olmaz arkadaşlar. Ani değişiklikleri yaşayacağımız, bir anda yön değiştirebileceğimiz yerlerdir. Neptün mor hatla gösterir, lila hatta olabilir. Neptün hayal gücünü, sezgileri ve ruhsal deneyimleri temsil eder.
Neptün'ün astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin yaratıcı veya spiritüel faaliyetlerde bulunabileceği veya hayal gücünü keşfedebileceği bölgeleri gösterir. Ama aldatılma ve hayal kırıklığı da yaşayacağımız bölgeler yine Neptün'ün geçtiği mor hatlardır arkadaşlar. Plüton son olarak siyah hattımızdır. Plüton dönüşümdür. Derinlikleri ve güçlü değişimleri temsil eder. Plüton'un astrokartografi haritasındaki konumu bir kişinin dönüşüm ve güçlü değişim deneyimlerini yaşayabileceği bölgeleri gösterir. Burada resetlenme, sıfırlanma, yeniden sıfırdan başlama enerjisi vardır. Orada hiçbir şey sabit kalmaz. Çok köklü dönüşümleri ve değişimleri yaşadığımız hatlar burası olacaktır arkadaşlar. Hatların hepsini özetle anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızda oturdu. Ama şurada çok önemli, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Büyük puntolarla tüm bu gezegenler ve etkileri tamamen kişinin doğum haritasındaki gezegenlerin etkileriyle aynıdır. Doğum haritasında güçlü ve olumlu yerleşimde olan gezegenler astrokartografide takip edilmelidir. Zor ya da olumsuz yerleşimi olan gezegenin geçtiği hat aynı şekilde sizin için zorlukları o hatta da devam ettirecektir. Astrokartografi için doğum haritasının analizini yaptırarak haritadaki gezegenlerin durumu baz alınarak yorum yapılması en sağlıklı veriye ulaşmayı sağlayacaktır. Şimdi gelelim hemen haritamızı açalım. Ekranı değiştiriyorum. Bir örnek harita üzerinden göstermek istiyorum. Şimdi bu gördüğümüz örnek bir kişi haritası. Bu haritayı nasıl çıkarttığımızı bilmiyorsak eğer YouTube kanalı içerisinde, kanalımın içinde Astroloji Öğreniyorum serisi var. Doğum haritası nedir, nasıl çıkartılır? Ya da doğum haritanız mevcutta var ise buradaki gezegenlerin sembollerini okumaya da bilemiyorsak yine YouTube kanalımda Astroloji Öğreniyorum serisi içerisinde hem haritayı çıkartmak hem de sembolleri okumakla ilgili videoları bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi haritanın bu haline kadar çıkarttığımızda astro.com üzerinden horoskoplar kısmına gelip aşağıda AstroClick Travel diye olan şu alanı tıklıyorum. Ve burada karşıma gelen çizgiler işte az önce anlattığım bu renkli çizgileri ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi burası aynı Google Map mantığı gibi çalışıyor. Yani çift tıkladığımda o alanı büyütebiliyorum. Şimdi bu kişinin, örnek kişinin doğum haritasında baktığımızda gördüğümüz mesela kırmızıyla gösterilen bölgeler için ne dedik? Zorlandığım, savaştığım yeri gösterir ama aynı zamanda benim girişimci ruhumu kullanabileceğim alanları da gösterir. Şimdi eğer bir kişinin doğum haritası üzerinde Mars'ı çok güçlü bir pozisyondaysa işte bu kişinin girişim yapabileceği lokasyonlar buradan geçen lokasyonlardır. İşte nereden başlamış? Zonguldak, Bolu, Eskişehir, Afyon, Antalya'ya kadar inen bu hattı.
Ama eğer benim doğum haritamda Mars'ım zor ya da güçsüz bir pozisyondaysam ve ben gider bu kırmızı hattın geçtiği yerde olur isem eğer, her türlü burası benim için zorluklar ve mücadele getirecek hatlardır arkadaşlar. Şimdi biraz daha küçültelim. Bir sonraki yine bakalım. Burada Uranüs'ün olduğu hat var. Açık mavi hat diye belirttiğimiz hat. İşte bu mavi geçen hat, aks, Uranüs hattıdır. Şu mavi olan arkadaşlar ve buradaki hatta şöyle kalemimi de alayım. Pembeyle de çizelim. Birazcık bunu aşağıya doğru götürmem gerekecek. Şöyle küçültüyorum. Evet, burada gördüğümüz Uranüs'ün mavi hattı, şu hattım, şurası Uranüs'ün hattını gösteriyor arkadaşlar. Şu mavi çizgi, bu alan aşağıya doğru düzgün çizemeyeceğim ama bu hat benim aslında Uranüs'ten dolayı sabitlikte kalabileceğim bir hat değildir. Bu hatta gittiğimde ne olacak? Ben buraya gittim, yerleştim ve hayatımın sonuna kadar burada yaşayabileceğim bir alanım olmayacaktır. Burada ani değişiklikler giderim ama ani değişikliklerle karar değişiklikleri yer değiştiririm. Yani kalıcı olarak bir lokasyon burası düşünmemeliyiz arkadaşlar. Yanındaki mor hat dediğim Neptün'ün hattıdır. Bu da Neptün'ümüz arkadaşlar. Neptün'ün çizgisi, mor olan çizgi benim, evet, eğer sanat, yaratıcılık, Neptün'üm çok güçlüyse ve buralarda bulunursam işte o Neptün'ün tüm nimetlerinden faydalanabileceğim bir hattır. Yaratıcılığımın, hayal gücümün, ilhamımın full çalıştığı yer. Ama haritamızda Neptün'ümüz zor ve kötü durumdaysa sizin buraya giderkenki beklentiniz, bu hattaki olan beklentiniz gerçekleşmez. Nedir? Yani ben buraya gittim, şu hatta nerede? Çek'in orada, Viyana'nın batısında kalan şuradaki bir bölgedeyim. Ve ben burada aslında kötü ya da zor ya da zararlı bir konumda Neptün'üm var ise demek ki ben bu hattın üzerinde bir yerleşimde hayal kırıklıkları yaşarım. Buradaki beklentimi karşılamaz burası demektir. O yüzden Neptün daha çok böyle bizim hayal kırıklıklarını yaşadığımız hatlardır. Ama çok güçlü bir Neptün'de hayal gücünün tavan yaptığı, yaratıcılığımızın da tavan yaptığı alanları da gösterebilir. Şimdi yanındaki yeşil olan çizgi Merkür'ümüz arkadaşlar. Merkür bakın tam böyle Berlin'den geçiyor, aşağıya doğru gidiyor bu kişi için. Merkür bizim eğitimle ilgili olan konular. Yani bu kişi eğitim için bir yere gidecekse, bir eğitim almak için, bir yüksek yapmak için, akademik bir anlam için ya da bir iş anlaşması, bir proje, bir imza yapacak ise işte Berlin'den geçen hat bu yeşil hattı takip edebilir ve burası Merkür'ü de güçlüyse onun için eğitim için de iş için de gayet güzel bir hattı anlatır.
Ay'a baktığımızda zaten koyu mavi renkle ayın da sembolünü çok basit görüyoruz. Ayın geçtiği yer, bakın İngiltere'nin batı kısmından geçen bir ayı var. Şimdi ay buradan geçtiği için burası benim yuva kurmak, yaşamak, ev, hane oluşturabileceğim, kendimi yuvamda hissedebileceğim hatlardır. Eğer çok güzel bir ayım var ise. Şimdi bakalım diğer göstermediklerim. Güneşimize bakalım. Mesela bu kişinin güneşi Amerika'dan geçiyor arkadaşlar. Güneşinin geçtiği bölge, güneşinin geçtiği yer burası. Güneşi ne dedik? Benim kendimi ortaya koyabildiğim, sahneleyebildiğim. Eğer çok güçlü bir güneşim var ise ben burada parlarım. Yani burada kendimi özgüvenle ortaya çıkartırım. Oradaki o ışığımı, ısımı tamamen karşı tarafa yansıtabilirim. Bu hattın üzerinde bulunursam eğer. Satürn'ü şu bordo renkle gördüğümüz yer Satürn. Şu bordo çizgi arkadaşlar daha çok zorlandığımız yerdir. Yani burada hayat böyle çok kolay akışta olmayabilir. Ne olur? Daha ekstra sorumluluklar alırız. Beklediğimizden daha zor, daha kısıtlamalı geçebilir. Burası bizim için. Venüs'ün olduğu hatlar daha güzel, daha şanslı hatlardır. Daha bizim için eğer güçlü bir Venüs'üm var ise demek ki ben işte şu geçen koyu yeşil hatta bulunur isem eğer burada aşk ilişkilerimi yaşadığım, parayı keyifle kazandığım, harcadığım ve orada olmaktan da keyif duyduğum bir alanı anlatır. Jüpiter şu an okyanusun ortasından geçmiş bu <laughs> örnek harita için. Neyse buradan başka bir Jüpiter bulalım. Birazcık küçültelim. Dediğim gibi bu Google Map mantığıyla çalıştığı için aslında içeriye kadar girip daha böyle sokak mahalleye kadar bulabileceğimiz hattır. Mesela bakın burada Güneşle MC'nin kavuşum olan yeri var. Bu kişinin güneşi güçlüyse kariyerde parladığı lokasyon burasıdır. Nereye düşmüş? Bu kişi için mesela Pakistan'a gelmiş. Pakistan'ın alt kısmında şu alanda bu kişinin kariyerle ilgili buralı bir firma, buralı bir işletme ile iş yapıyor olmuş olmak onun için hem çok şans kapılarını açacak, aynı zamanda da kariyerde parlayabileceği alan olacaktır arkadaşlar. Jüpiter çizgisi de böyle buradan geçiyor. Tabii ki bu çizgiler sadece bir alanı göstermiyor. Yukarıya doğru devam ettiğinizde buradaki alanı bulabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımız lokasyon burası. Hatta büyüterek birazcık daha bakalım. Türkiye üzerinden bakalım. Mesela daha içeriye girdiğimizde bakın <clears throat> olabildiğince detaya kadar, mahalleye kadar, sokağa kadar <laughs> girebildiğimiz konumlar vardır. Yani ben ne için gidiyorum? İş için gidiyorum, ben çalışmak için gidiyorum, ben okumak için gidiyorum, ben oraya yerleşmek için gidiyorum ya da ben kısa süreli bir proje için gidiyorum. Ya da nerede şanslıyım? Bu lokasyonda değil de nereye gidersem, nereye hayatımı kurarsam, nereye taşınırsam Daha şanslı olurum diye bakarsak işte astrokartografinin cevabı budur arkadaşlar. Yüksek için, akademik kariyer için, hangi lokasyondaki eğitim kurumları ya da işle ilgili olan konularda hangi lokasyondaki firmalar ya da hangi lokasyon sahibi, atıyorum işte Amerika'nın şurasından geçiyor ama sen Amerika'ya fiziksel olarak gidemeyip ama o oralı bir firmayla da bir iş bağlantısı kuruyor olmuş olmak aynı şekilde sana o şansı getirecektir. Ya da seyahat dışında hayatınızı kurmak, orada yerleşmek, orada ev, yuva, hane oluşturmak anlamında ya da aşkla ilgili olan konularda nereden geçiyorsa hattımız aslında bulunduğunuz konumu ve lokasyonu değiştirdiğinizde kaderiniz de bununla birlikte değişiyor. Evet, dediğim gibi işin özeti tamamen kişinin doğum haritasında gizlidir. Haritadaki gezegenlerin konumları güçlü ya da zayıf olması konumuna göre değiştirir. Yani herkes Jüpiter'in peşinden gidiyor olmuş olsa olmaz. Neden? Çünkü benim Jüpiter'im zordur, yerleşimi kötüdür. Ve dolayısıyla ben Jüpiter'imin geçtiği hatta giderim ama hayatımda hiçbir değişiklik de yaşamayabilirim. Ne olur? Hani ben Jüpiter'in peşinden gelmiştim. Hani her şey benim için şanslı olduğum dediği noktada aslında Jüpiter'in o zorluklarını da olduğu yere gitmişimdir. O yüzden kişinin haritasındaki gezegenlerin konumları kesinlikle bir numaralı faktördür. Yani burada hangi gezegenim güçlüyse onu takip ediyor olmuş olmam lazım ve gerçekten lokasyonunuzu değiştirerek güçlü olan gezegeninizi takip ederek hayatınızı da kaderinizi de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım biraz ışık olmuştur size. Astrolojinin çok keyifli bir alanıdır bu da. Daha detaylı bilgi için zaten Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum bırakabilirsiniz. Başka merak ettiğiniz, şunu da öğrenelim derseniz onunla da ilgili not bırakırsanız, mesaj bırakırsanız onlarla da ilgili video çekerim arkadaşlar. Teşekkürler. Kaderimizi değiştirmek için güzel bir rehber olacaktır astrokartografi. Bu şansı kaçırmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.